Umay bak yemek yiyorlar. Gel Sıla sen de gel. Bakın inekler saman yer. Efendim?
Bir şey söyleyeceğim. Altındaki yavrum.
Arkasında yavrusu var bak.
Hayır, ikisi de şey küçük.
İkisi de küçük ama arkadaki daha küçük. Bak su içiyorlar. Orada da suları var. Ay susamışlar.
Arkadaşlar öndekine ayağı ağrıyor.
Ayağı mı ağrıyor? Bak nasıl su içiyor. Çok mu susadınız? Umay Sıla korkutma. Ne kadar güzel su içiyorlarmış. Şurada samanları. İnekler zaten ot yer, saman yer. Kuyruğunu da böyle sallıyor sinekleri kovmak için. Çünkü sinekler konuyor üstüne. Bakayım arkadakine bakalım. Arkada da var. Bak o da saman yiyor. En arkada da kuzu varmış. O kuzu nerede? Kuzu yok mu? Kuzuyu görmedik. Merhaba kuzu, inek. Gel. Gel, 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 gel. Gel, gel. Onlar da bizden endişeleniyor, korkuyor. Gel. Gel, saman mı yiyeceksin sen?
Arkadaşlar.
Ot mu yiyeceksin?
Arkadaşlar rahatsız etmeyin inekleri.
Rahatsız etmeyelim mi? Onlar korkuyorlar. Kapıyı kapatalım. Yukarıdan çekelim. Suyun hepsini bitirdi. Bu çok susamış. Suyun hepsini bitirdi Esma. Çok susamış.
Arkadaşlar bakayım ben.
Gel sen de bak. Umay nerede? Bak işte hepsini. <laughs> Merhaba. Buradasın, tamam. Merhaba.
Ana çocuğu anama merhaba diyor.
Bak o da yiyor.
Merhaba.
Çok yakınız çok. Hatta ben elleyebilirim bile. Ama onlar kaçıyorlar. Çekil Umay'cığım. Hadi sen afiyetle yemeğini ye. Rahatsız etmeyelim seni, tamam mı? Afiyet olsun.